Evet arkadaşlar, bugünkü konumuz yazım kuralları. Size birkaç maddeyle yazım kurallarını anlatacağım. 7 tane, 8 tane başlığım var. Öncelikle D, M, K'nin yazımından bahsedeceğiz. Sonra sayıların yazımından, sonra tarihlerin yazımından, sonra kısaltmaların yazımından, sonra büyük harflerin kullanımından, sonra ayrı yazılan bitişik sözcüklerden, sonra bitişik yazılan birleşik sözcüklerden ve sonra yazımı karıştıran da sözcükleri verip konuyu bitireceğiz nasip olursa. Ama her şeyden önce şuna bakmam lazım. ÖSYM bana soruyu nasıl soruyor? Ne yapıyor? Bana ÖSYM soruyu önce noktalamayı dahil ederek soruyor. Şöyle soruyor. T harfini ben nasıl büyük yazıyordum? Çünkü ne demiştim? Dil ve lehçe adlarının ilk harfi büyük yazılır diyordum ve sonra ona gelen eki kesme işaretiyle ayırmam gerekiyordu. Sonra bana kural verip uygulama istiyordu. Neydi? İşte ikinci sözcük anlamını yitirirse, anlamını yitirmezse gibi kurallarım vardı. O kuralı verip yaptırtabilir. Ya da ses bilgisiyle harmanlayıp bana soruyu sorabilir. Ne yapar? Yumuşama veya sertleşme gibi olaylarım vardı ya benim. Onlarla bana soru sorabilir. O zaman başlayalım. D'nin yazımı cümleden çıkarılabiliyorsa bağlaç, o yüzden de bağlaç olduğu için de ayrı yazılır. Ben V bağlacını veya'yı, amayı nasıl ayrı yazıyorsam bağlaç olan D'yi de ayrı yazıyorum. Sonra diyorum ki cümleden çıkaramıyorsam ektir ve bitişik yazacağım. Hadi deneyelim. Diyorum ki Mehmet de kitabım kaldı. Kapat T'yi, Mehmet kitabım kaldı oluyor mu? Hayır, olmuyor. O zaman ben ona birleşik diyeceğim. Diyorum ki Mehmet de kitap aldı. D'yi çıkardığım zaman anlam bozulması olmuyor. O zaman ben bu arkadaşı ayrı yazıyorum. Ama ÖSYM bana şöyle bir şık verdi. Dedi ki söyledikleri hiç de inandırıcı değildi. Bana burada DT olayını verdi, birleştirdi ve senin gözüne hiç de yabancı gibi gelmedi. O yüzden sen ha bir problem yok dedin geçtin ama öyle değildi. Hemen T'nin üzerini kapatıyorsun. Söyledikleri hiç inandırıcı değil. Ne oldu? Evet, cümlem anlamlı oldu. Öğretmenim o zaman ayrı yazacaktım. Aynen öyle. O zaman ayrı yazacaktım. Bana birleşik yazıp yazım yanlışı sordu. Sonra ki eki. Ben ki'ye diyorum ki eğer ler getirebiliyorsam ektir birleşik yazacağım. Ler ekini getiremiyorsam bağlaçtır ayrı yazacağım. Nasıl oluyor? Hemen çözelim. Çatıdaki leylekler gitmiş. Buradaki ki'nin üzerine ler getirdiğimde çatıdakiler gitmiş diyebiliyor muyum? Diyebiliyorum. O zaman ben Bu durumla kullanacağım. Birleşik yazacağım. Sonra diyorum ki yeter ki sen üniversiteyi kazan. Yeter kiler diyebiliyor muyum? Hayır diyemiyorum. O zaman ben ona bağlaç dedim ve ayrı yazdım. Şimdi ufak bir hatırlatma gibi bir şey vereyim. Diyorum ki ben bitişik yazılan ki cümlede daki ya da inki şeklindedir. Ayrı yazılan ki genelde fiilden sonra getirilir. Bakın genelde diyorum, daima demiyorum. Orayı karıştırmayacağız. Diyorum ki çatıdaki kuşlar uçtu. Buradaki daki var mı? D var mı? E var. Daki daki şeklinde kullanıldı. Baktım ki beni dinlemiyor. Bak burada fiil var. İstisnası var mı? Var. Ahmet ki sınıfın en iyisi. Buradaki bağlaç Ahmet'in diğerlerinden ayrı olduğunu gösterdi bana. Bağlaç olduğu için ben ayrı yazdım. Bir de şöyle bir şey var. Benim son bahçem ya da işte son bahçemi diye bir kodlamamız var. Bunlar da daima birleşik yazılanlar. Yani her durumda birleşik yazdıklarım. Sanki, oysaki, meğer ki, belki, halbuki, çünkü ve madem ki ben bunları her durumda birleşik yazacağım ve bana bunu ayrı yazıp sorduğu zaman da hayır ben bunları birleşik yazıyorum diyeceğim. Sonra benim mi'nin yazımı var. Diyorum ki daima kendinden önceki sözcükten ayrı yazılır. Mi'yi neyle karıştırabilirsin? Olumsuzluk ekiyle karıştırabilirsin. Bir bakacaksın ki ben olumsuz cümlenin olumlusunu yapabiliyor muyum? Eğer o cümlede bir olumlu yapılıyorsa ben ona olumsuzluk eki gideceğim. Karıştırmıyoruz arkadaşlar. Bir tane sorumuz var. Hadi hep birlikte çözelim. Diyor ki bu parçada numaralandırılmış cümlelerin hangisinde D bağlacının yazımı ile ilgili bir yanlışlık yapılmıştır? Anadolu göllere tutkundur. Göller de Anadolu'yu. D'nin üzerini kapat. Göller Anadolu'ya. Problem var mı? Yok. Ondandır Anadolu'nun dört bir yanının gözde göllerle dolu oluşu. Göz göller oluyor mu? Olmuyor. Anlamsız oluyor. O zaman birleşik yazacağım. Kimi zaman yeşile bürünür bu göllerin üstleri. Kimi zaman da masmavi gökyüzüyle örtünü verir sessizce. Burada bir D var. Hemen cümleyi tekrar oku D'yi çıkarıp. Kimi zaman masmavi gökyüzüyle örtünü verir sessizce. Anlamlı oldu mu? Oldu. O zaman ben bu D'yi nasıl yazacağım? Ayrı yazacağım. O zaman benim cevabım Bursa, yani 3 nolu seçeneğim oldu. Sonra sayıların yazımına geliyorum. Diyorum ki çek, senet dışında bütün sayılar ayrı yazılacak. Oyunlar hariç. 5 taş gibi. Diyorum ki çek senetleri neden ayrı yazıyordum? Araya başka bir sayı koyup da meblağ büyütmesin diye. Peki üleştirme sayılarını Ben yazıyla yazıyorum. Yani şöyle bir kullanım yapmıyordum. Sonra yüzde ile sayı arasında boşluk bırakılmaz. Şimdi benim bir yüzdeleme sistemim vardı değil mi? İşte 21 bölü 6 yaptım. Ben bunu yazıya geçiriyordum. Yazıya geçirdiğim zaman ne oluyordu? 21,6 oluyordu. Bunun arasına bana diyor ki nokta, virgül konulmaz. Sonra diyorum ki kesirler virgül ile ayrılır. Tam 10'da 8. Diyorum ki bak burada söyledim. Ayırdım değil mi? Tamam. Saatlerin arasına nokta konur. Eskiden şöyle bir kullanım vardı. Şöyle. Bu dijital saat kullanımıdır arkadaşlar. Ben yazacağım zaman araya nokta koyacağım. Tamam. Sonra diyorum ki sıra sayıları yazıyla ve rakamla gösterilebilir. Dördüncü. Ben bunu bu şekilde de yazabilirim. Roma rakamıyla da yazabilirim. Normal bizim kullandığımız sayı sistemiyle de yazabilirim. Peki şöyle yapabilir miyim? Yanına nokta koyabilir miyim? Evet, bu şekilde de yazabilirim. Bu şekilde de yazabilirim. Yazıyla da yazabilirim. Hiçbirinde bir problem olmaz. Diyorum ki sayı I ve İ harfiyle bitiyorsa ben ıncı inci ekindeki, yani sıra sayı bildiren ıncı inci ekindeki I ve İ'yi yazmayacağım. Buna ek olarak diyorum ki sıra sayılarında ıncı eki varsa ben bir daha oraya ya nokta koymayacağım ya inci koymayacağım. İkisinden birinin seçimini yapacağım. Yani şöyle bir kullanımım yok. Çünkü bu da aynı anlama gelir. Tamam. Sonra diyorum ki sayıya getirilen eklerde ses olaylarına uyulur. Gördünüz mü? Normalde benim ekimin orijinali şu şekilde. Ama burada gelen ÇT mevzuundan dolayı ben buradaki D'yi değiştirdim. Sonra diyorum ki benim tarihlerim vardı. Belirli tarih bildiren ay ve gün adları büyük yazılır. 25 Haziran Salı günü gidiyorum dediğim zaman 25 Haziran Salı'nın hangi gün olduğunu herkes biliyor mu? Evet, herkes biliyor. O yüzden ben Haziran'ın H'sini ve Salı'nın S'sini büyük yazacağım arkadaşlar. Tarihlerin yazılışında gün, ay, yılı gösteren sayıları ayırmak için nokta veya eğik çizgi kullanılır. Ve bunların arasına Roma rakamı girebilir. Şuraya yazmışım 18, 11, 1969. Şuraya slash eğik çizgi koydum. Hiçbir problemim yok. Yine aynı şekilde araya Roma rakamı verip nokta koydum. Hiçbir problemim yok. Bunların yazımları doğrudur arkadaşlar. Tarihler zaman birimi olarak en kısadan en uzuna doğru sıralanır. Yani gün, ay ve yıl olarak sıralanır. Ben ay olan kısmı rakamla da yazabilirim, sayıyla da yazabilirim. Hiçbir problem yok arkadaşlar. Diyorum ki eğer ben arada tarihleri yazarken yazıyla yazdıysam onların arasına nokta veya slash koymayacağım. Sonra kısaltmalarım var benim. Geliyorum kısaltmalar konusuna. Diyorum ki her kelimenin ilk harfinin büyük olarak yazılmasıyla yapılır ve ekler de son harfe göre getirilir. Bazen araya ekstra başka sesli harf de eklenebilir. Türkçe Öğretim Merkezi TÖMER değil mi? Bizim mantığımızla bakarsak T, Ö, M almam lazım ama anlamlı bir kelime oluşturmak için TÖMER yapmışlar. Sonra diyorum ki kelime kısaltmaları birkaç harfle yapılabilir ve özelse de büyük harfle başlar. Yani edebiyatı hepiniz yazarken kısaltıyorsunuz değil mi? Kiminiz EDB yani şu şekilde yazıyor, yanına nokta koyuyor falan. Hiç sözcükleri karıştırdınız mı? Sözlüklerde der ki mesela Alman yazar yanına nokta koyar. Almanca, Türkçe, Fransızca özel ad olduğu için ben onların ilk harflerini büyük yazacağım. Ölçü birimleri uluslararası kısaltmalarla yapılır ve gelenekler ona göre verilir. Metre M ile gösterilir. Kilogram iki sözcüğün birleşmesiyle oluşur ve iki sözcüğün de ilk harfleri yapılarak, kısaltılarak oluşturulur. Diyorum ki nokta sadece sözcükten yapılan kelimelerde kullanılır. Hatırlayın, hepiniz ev adresi veriyorsunuz. Mahalleyi nasıl yazıyorsunuz? M, A, H. Sokağı nasıl yazıyorsunuz? S, O, K. Ne oluyor? Sen onun sonuna nokta koyuyorsun. Ya da yine sözlüklere girelim. Çeviri metinlere çev yazıp yanına nokta koyuyor. O zaman ben ne diyorum? Sözcük türünde yapılan ya da sözcükten yapılan kısaltmaların sonuna nokta konulur. Harf harf okunan kısaltmalar da ek son harfe göre gelir. Şurada ne demiştim TDK'ya? Ben buradaki eklememi son harfe göre yapacağım dedim. Anlaştık mı?
Peki o zaman artık geçiyorum büyük harflerin yazımına. Diyorum ki cümle ve dizenin ilk harfi büyük harfle başlar. Başlattım mı? Başlattım. Kişi isimleri, takma isimler büyük harfle başlar arkadaşlar. Sakın unutmuyoruz. Çünkü artık takma isimlerde o kişinin ismi gibidir. Ünvan, saygı, rütbe ve lakaplar evet büyük harfle yazılır. Gazi, Mustafa, Kemal, Paşa. Büyük harf, bütün harflerini, ilk harflerini büyük yazacağım. Diyorum ki akrabalık adının lakap olması onun büyük harf olmasına sebep olur. Hepinizin dedesi ve nenesi var değil mi? Ama Erzurum'da bir kadın var, Nene Hatun. Herkes ona bir şey olduğu için değil, onun lakabının olduğu için nene diyor. Ben o zaman herkes ona o şekilde hitap ediyorsa ben artık N harfini büyük yazacağım. Diyorum ki özel ismi karşıladığında makam. Yani atıyorum işte Vali Ali bir şey bir şey. Vali Ali Bey demiyoruz da direkt makam ismini söylüyoruz. Vali geldi dediğim zaman veya bakan geldi, bakan şunu dedi dediğim zaman ben oradaki ilk harfleri büyük yazacağım. Mektuplarda hitap ederken ilk iki harfi büyük yazacağım. Sevgili kardeşim, canım sevgilim, canım ablam. Ben ilk iki harfini büyük yazıyorum. Hayvan isimleri büyük harfle yazılacak arkadaşlar. Onlara verdiğimiz ilk harfler büyük harfle yazılacak. Tekir, Pamuk, Boyoz da bizim kedimizin adı bu arada. Onun da ilk harfi büyük yazılacak. Sonra diyorum ki millet, boy ve oymak isimleri büyük harfle yazılır. Gelenekte geldiği eke göre ayrılır. Diyorum ki Türk, Rus, Alman. Ben bunlara getirdiğim ekleri de ona göre değerlendirip ya ayıracağım ya ayırmayacağım. Tabii o ayrı bir konu. Ama ben bunların ilk harflerini büyük yazacağım. Diyorum ki dil, lehçe isimleri büyük harfle yazılır. Devlet isimleri büyük harfle yazılır. Din, mezhep isimleri büyük harfle yazılır. Dini olan bütün terimler büyük yazılır. Fakat geçen senenin sorusuydu. Ne dedi? Yunan tanrıları. Değil mi? Böyle bir şık vardı. Veya ben diyorum ki ben ya da bu konunun Allah'ını anlatırım dedim. Burada Allah dini terim olarak mı kullanıldı yoksa? Evet, dini terim olarak kullanılmadı. O zaman ben buradaki Allah'ı büyük yazmayacağım gençler. Sonra diyorum ki kıta, bölge, il, semt isimleri büyük yazılacak. Asya, Güneydoğu, Erzurum. Mahalle, meydan, sokak isimleri büyük harfle yazılır. Bunları hepsini tek tek birazdan ayrıntılı işleyeceğiz. Sadece genel notları söylüyorum.
Saray, köprü, kale ve anıt isimleri büyük harfle yazılır. Bayram, anma ve kutlama günleri. Yani iki harfli ise, üç harfli ise, dört harfli ise ilk harfleri büyük yazılacak. Çağ ve dönem isimleri o çağa ismini verdiği için büyük harfle yazılacak. Tarihlere bağlı ay ve gün isimleri büyük yazılacak ama size orada atıyorum şurada olduğu gibi 23 Nisan 1920 Cuma günü der ve şu G'yi büyük yazar arkadaşlar. Günün G'si küçük yazılır. Gök bilimi terimleri dünya, güneş, ay terim anlamlı kullanıldıysa büyük, terim anlamlı kullanılmadıysa küçük yazacağım. Deniz, nehir, göl ve dağ isimleri büyük yazılacak. Ağrı Dağı büyük yazacağım. Tamam. Tabela ve levhalar. Hatırla bakayım, eczaneye gittiğinde ilk harf nasıl yazılır? Büyük. Durağa gittiğin zaman durağın ilk harfi nasıl yazılır? Büyük. Evet. Sonra hadi gelin biraz daha bunlara ayrıntılı olarak bakalım. Diyorum ki örnek niteliğindeki kelimelerle başlayan cümlede de ilk harf büyük başlar. Yani atıyorum ben size yardımcı fiilleri anlattım ve dedim ki tırnak içinde etmek ve kılmak en çok kullanılan yardımcı eylemlerdir. Ben buradaki E harfini büyük yazacağım arkadaşlar. Akrabalık kelimeleri lakap değilse az önce konuşmuştuk, küçük yazılacak. Dünya, güneş, ay, gezegen anlamı dışında eğer kullanıldıysa küçük, terim anlamlı kullanıldıysa arkadaşlar büyük yazacağım. Düşünce, hayat tarzı, politika anlamıyla birlikte doğu batı kelimelerini kullandıysam arkadaşlar büyük yazacağım. Anlaştık mı? Düşünce, hayat tarzı ve politika olarak kullandıysam ben bunların ilk harflerini büyük yazacağım. Bugün Batı medeniyeti bizi veya işte başkalarını çok eleştiriyor dediğim zaman ben oradaki Batı'yı yön olarak mı söyledim yoksa bir düşünce medeniyet olarak mı söyledim? Düşünce olarak söyledim. O zaman nasıl olacak? Evet, büyük harfle yazacağım. Diyorum ki yön adları özel isimden önce gelirse küçük olacak. Batı Karadeniz, bak ne dedim? Özel isimden önce gelirse büyük olacak. Batı Karadeniz. Anlaştık mı? Ama yine yön adları özel isimden sonra gelip yön bildiriyorsa küçük yazacağım. Karadeniz'in batısı dediğim zaman Karadeniz'in K'si büyük, batının B'si küçük olacak arkadaşlar. Tamam. Özel ada dahil olmayan şehir, il, ilçe, semt, belde, köy küçük harfle yazılır. Ancak oralara aitse ve o şekilde anılıyorsa büyük harfle yazacağım. İstanbul ili, ilin ismi ne? İstanbul. O zaman ilin i'sini küçük yazacağım arkadaşlar.
Sonra diyorum ki özel ada dahil olmayan gazete, dergi adları küçük. Arkadaşlar bunun büyük yazıldığı bir tane örneğim var. Resmi gazete. Resmi gazetede R ve G büyük yazılır. Özel adlarda ve, ila, ile, veya, ki, de bağlaçları, bir de mi soru eki daima küçük yazılır. Hatırla bakalım. Mavi ve siyahı. Oradaki V küçük harfle yazılacak. Yer, millet ve kişi adlarıyla kurulan birleşik sözcüklerde sadece özel isimler büyük yazılır. Antep fıstığı. Antep'e ait bir şey değil mi? Özel ismi büyük harfle yazdım. Diğerini küçük harfle yazdım. Anlaştık mı? Peki bakalım. Diyorum ki ayrı yazılan birleşik sözcüklerim var benim. Ses olayı yoksa ben iki kelimeyi birbirinden ayrı yazacağım. Ses olayı yoksa ben kelimeleri ayrı yazacağım. Ve diyorum ki ikinci sözcük, iki sözcükten oluşuyor ya bunlar. İkinci sözcük anlam değişmesine uğramamışsa ayrı yazacağım. Maden suyu sonuç olarak su gibi bir şey değil mi bu? Anlamını kaybetmemiş değil mi? Akışkan bir şey. Anlamını kaybetmediği için ben ikisini birbirinden ayrı yazacağım. İkilemeler birbirlerinden ayrı yazılır arkadaşlar. İçinde iç, dış, sıra sözcükleri varsa ayrı yazacağım. Sözcüğün içinde alt, üst varsa ayrı yazacağım. Alt, ana, ön, orta, peşin ve sözcük varsa ben yine bunları ayrı yazacağım. An, ır, mez sıfat fiil ekleri değil miydi? Sıfat fiil ekleriyle kurulan sözcükleri ben ayrı yazacağım. Uçan daire, güler yüz. Anlaştık mı? Sonra diyorum ki birleşik yazılan birleşik sözcüklerim var. Eğer benim ses olayım varsa birleşik yazacağım. Az önce nasıldı? Ses olayım yoktu, ayrı yazmıştım. Şimdi ses olayım var ve birleşik yazıyorum. İkinci kelimede anlam değişmesi varsa, yani ikinci sözcük anlamını yitirmişse ben sözcükleri birleşik yazacağım. Kurallı birleşik fiiller birleşik yazılır. İçinde fiil varsa çek, yat, çekmek, yatmak ikisi de fiil değil mi sonuç olarak? Anlaştık. Ya da bunların ikisi fiilden oluştu. Bir tanesi de fiilden oluşabilir. Sevmek. Anlaştık mı? Sözcük, sıfat fiil eki, an ırmaz olan bu ekler geliyorsa ben yine birleşik yazacağım. Gök, delen, var, yemez, yurt, sever. Yine diyorum ki sözcüğün içinde Sözcüğün içinde alt, üst ve üzeri varsa bak fark ettiniz mi? Önce sözcük gelecek, sonra alt, üst ve üzeri gelecek. Bu durumda birleşik yazacağım. Ara yönler birleşik yazılacak arkadaşlar. Önce sözcük, sonra ev, hane, baş gibi sözcüklerim varsa yine birleşik yazacağım arkadaşlar. Kalıplaşmış sözcüklerim vardı hatırla. Biraz, birçok, birkaç, bir takım, herhangi, hiçbiri gibi. Bunları da ben birleşik yazıyorum. Anlaştık mı? Şimdi benim son konum yazımı karıştırılan sözcüklerde değil mi? Alış, veriş. Birçoğunuz bunu ayrı yazıyorsunuz arkadaşlar. Birleşik yazılacak. Art, arda. Arada bir birleşme yok arkadaşlar. Art, arda şeklinde yazılacak. Birkaç birleşik yazılır. Evrak. Ben orada orayı evrağı olarak kullanmayacağım. Evrakı olarak yazacağım. Ve size bunu evrağı olarak verir. Siz de düşerseniz dikkat edin. Herkes S ile yazıyorum. İddia diye yazılır. Espri. Arada i harfi yok. Espri değil arkadaşlar. Espri. Tamam. Seyahat. Arada A var. Seyahat değil. Seyahat. Tıraş. Arasında I var arkadaşlar. Yanlış. Yanılmaktan gelir kökü. O yüzden yanlış şeklinde yazacağım. Yalnız. Yalından gelir kökü. O yüzden yalnız yazacağım. İllaki birleşik yazacağım. Zerafet değil, zarafet arkadaşlar. Rastgele yazacağım. Perakende şeklinde yazacağım. Parakende değil. Kurdale değil. Kurdele. Koleksiyon. Tek L ile yazacağım. Koleksiyon değil arkadaşlar. Pantolon. Pantalon değil arkadaşlar. Müracaat çift A'lı yazılır. Unutma. Satılık şeklinde yazacağım. Satlık değil. Sarımsak. Sarımsak şeklinde yazmıyorum. Stajyer. Stajyer. Stajyer şeklinde yazmayacağım. Arada Y harfi var. Unutmuyorsun bunları, tamam? Sonra ortaokul birleşik yazılır arkadaşlar, unutmuyoruz. Kılavuz, arada I var. Siz de onu kılavuz diye yazar ve hiç fark etmeden siz onu doğru kabul edebilirsiniz. Orijinal şeklindedir. Arada İ harfi var arkadaşlar, unutmuyoruz. Izdırap şeklinde, ıstırap şeklinde değil. Profesör. Tamam mı? Profesör değil. Profesör şeklinde. Sürpriz, sürpriz değil. Aradaki harfleri yutmuyoruz. Hukuka, Hukuka olacak. Hukuka diye bir kullanışım yok benim. Ahçı diyenleriniz var. Aşçı diyenleriniz var mı bilmiyorum ama çoğunuz aşçı diyor. Arkadaşlar Ş ve Ç harfiyle kullanacağım. Aşçı, ahçı veya aşçı değil. Direkt. Bak direkt sonunda T harfi var. Direkt şeklinde değil. Bayağı. Görüyorum mesela. Bayağı diye okumuyorsunuz. Yumuşak G'li kullanmıyorsunuz. Bayağı diyorsunuz. O kullanım o şekilde değil. Bütün şeyler ayrı yazılır. Bütün şeyler ayrı yazılıyorsa her şey de ayrı yazılacak. Antrenman, antrenman değil. Antrenman. Halbuki birleşik yazılacak. Ki'yi ayırmıyorsun. Dekorasyon, dekorasyon falan değil orası. Her ne ise bütün sözcükler ayrı yazılacak. Kravat, arada ı yok arkadaşlar. Kurbanınız olayım, şunları okuduğunuz gibi yazmayın. Tamam? Hapşırmak, hapşurmak değil. Tamam? Laboratuvar değil. Laboratuvar. Anlaştık mı? Pardösü. Pardösü. Size pardösü diye yazar ve hepiniz orayı doğru kabul edersiniz. Şoför. Şoför değil. İkisinde de ö yok. Birinde o, diğerinde ö var. Anlaştık? Unvan. Unvan şeklinde yazıyorum. Ünvan şeklinde yazmıyorum. Tamam. Müteahhit diye yazılır. Müteahhit falan diye değil. Müteahhit şeklinde. Tamam. Doğrusu erozyon arkadaşlar. Erozyon değil, erozyon. Tamam. Eşofman şeklinde yazıyorum ben. Eşofman, eşortman falan şeklinde değil. Anlaştık mı? Yani biraz ne yapıyoruz? Konuşma dilimizle sözcükleri yazımlarına dikkat ediyoruz. Hadi bir tane soru çözelim. Diyor ki aşağıdakilerin hangisinde bir yazım yanlışı vardır? Böylesine güzel bir günde bana hayatı zehretti. Gördün mü? Azmetti, şükretti, sabretti. Başka? Ayırt etti. Bir de ard arda var. Tamam. Bakalım o zaman. Şu şekilde.